Miladi 610 yılı. Ramazan ayı bir pazartesi gecesi. Yani Kadir Gecesi. Bu gece Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan Kubbe-i Asuman'da yani sema aleminde bulunan Beytül İzze'ye inzal oldu. Yani Kur'an'ın tamamı indirildi. Ondan sonra 23 senede semadan arza, arştan ferşe tenzil oldu. Yani tedricen indirildi. Bu gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verildi. Bu gece ilk vahiy geldi. Ve bu gece Allah Azze ve Celle kullarıyla konuştu. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 35 yaşlarına geldiğinde müşriklerin Ramat dedikleri Ramazan ayında küçükken dedesi Abdülmuttalip'ten öğrendiği gibi Mekke'ye ortalama 6 kilometre uzaklıkta bulunan Nur Dağı'ndaki Hira mağarasına gidip gelmeye başlamıştı. 35 ile 38 yaşları arasında sadece Ramazan aylarında Hira'dayken 38 ila 40 yaşları arasında 2 yılın 6 ayı Hira'daydı. Hani Bediüzzaman Hazretleri diyor ya, Cenab-ı Hak bir kulunu severse ona dünyayı küstürür ve çirkin gösterir diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da içten gelen bir arayış haliyle uzleti ihtiyar ediyordu. Ve zaten arayış anlamına gelen Hira mağarasına çekiliyordu. Hazreti Hatice validemiz onun azığını suyunu asla eksik etmezdi. Hatta Hazreti Hatice validemiz bir gün soruyor. Ya Resulallah sen Hira'dayken ne yapıyordun? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki tehannus yapıyordum ya Hatice'm. Tefekkür ediyordum ya Hatice'm diye cevap veriyor. Hani Ali İmran suresi 191. ayette diyor ya, onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarlarken her zaman yerin ve göğün yaratılışı üzerine tefekkür ederler, düşünürler diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da en büyük ibadetlerden biri olan bu tefekkür ibadetini yerine getiriyordu. Kur'an arşı ferş ile bağlamış bir zincir, bir hablullah'tır. O gece 18 bin alemdeki bütün melekler bir nevi kırmızı halı geçişi gibi bir koridor oluşturdular. Ve semadan arza kadar ne kadar şeytanlar varsa hepsi taşlanıldı, recmedildi. Alemler temizlendi. Yani sen sureten baktığında yıldız kayması gibi görürken hakikatte bu recm şeytandır. Şeytanların vazifeli melekler tarafından recm edilmesidir. Böyle bir kırmızı halı geçişi gibi koridor oluşturulduktan sonra Cibril Emin vahiy getirdi. O gece çok fazla yıldız kaydığı için Kur'an'ın kahrolası diye hitap ettiği, Hazreti Halid bin Velid'in babası olan, çok da zeki olan Velid bin Muğire o gecenin farklı olduğunun farkındaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da farklı olduğunun farkındaydı ve bir adamını gizlice görevlendirerek El Emin'e git bak, onun halinde bir değişiklik var mı? Bir risaletlik davasına başlamış mı diye gizlice görevlendirerek yolluyor. O gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasında her zaman oturduğu taşın üzerine oturdu. Mübarek sırtını mağaranın duvarına yasladı, gözlerini kapattı ve tehennüs yapmaya başladı. Düşüncelerinin en yoğun olduğu bir anda etrafında bir varlık hissetti. Gözlerini açtığında etrafa nurlar saçan bir insan gördü. Cibril-i Emin vardı. Ve Hazreti Cebrail mağarayı inleten haşmetli bir sesle "İkra" dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içten gelen bir ürperti haliyle o zata karşı yönelerek "Ma ene bikari, ben okuma bilmem" diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Cebrail Efendimiz'i tuttu, onu kucakladı, kabz etti. Yani sıkıp bıraktı. Biz işte buradan anlıyoruz ki manaya mazhar olmanın yolu nefsin sıkılmasından geçer. Zaten Ramazan'da ramt mastarından türememiş miydi? Ramt bir kılıca şekil vermek için iki taşın arasına koyup dövmek anlamındadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kabz edip bıraktıktan sonra tekrardan İkra dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrardan ma ene bikari deyince bu olay 3 kere gerçekleşti. Hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a oku deniyordu hem de okuması için bir şey uzatılmıyordu. Bu hal 3 kere gerçekleştikten sonra Cibril Emin Alak suresinin ilk 5 ayetini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a okudu. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Efendimiz bu emri alınca gidip okuma ve yazma öğrenmedi. Biz biliyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmi olarak vefat eden bir peygamberdi. Bu oku emri, ikra emri, şu kitabı kebiri kainatı seni yaratan Rabbinin adıyla oku emriydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahyin etkisinden bihuş olmuş, bir nevi kendinden geçmiş bir halde kendini Hira'nın dışına attı ve evine doğru koşar adımlarla gitmeye başladı. Hani Velid bin Muğire gibiler Efendimiz'e peygamberlik verilmesinin bekleyişinde olsalar da Efendimiz hiç böyle bir bekleyişte değildi. O yüzden çok acayip bir şaşkınlık içerisindeydi. Hani beklediğin bir kargo geldiğinde şaşırmazsın da beklemediğin bir kargo geldiğin zaman şaşırırsın ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle bir şaşkınlık içerisindeydi. Hatta Efendimizin bu hali Kasas suresi 86. ayette bu kitabın sana vahyolunacağını hiç ummazdın diye anlatılıyor. Efendimiz böyle bir vaziyette hane-i saadetine doğru giderken hangi ağaca, hangi taşa, hangi hayvana denk gelse hepsinden birden Esselamu aleyke ya Resulallah nidalarını işitiyordu. Efendimizin bihuşluğu arttıkça artıyordu. Efendimiz mübarek başını kaldırıp semaya baktı.
Ve Cibril-i Emin'i, ikincisi Miraç mucizesi, birincisi bu olmak üzere ilk defa asli suretiyle gördü. Ve Efendimiz iyice dehşete kapılarak kendini hane-i saadetinden içeri yaptı ve zemmiluni, zemmiluni diye sayıklıyordu. Üzerimi örtün, üzerimi örtün. Hazreti Hatice validemiz hemen onun üzerini örttü, onu teskin etmeye çalıştı. Bir mühlet geçtikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına tekrardan Cebrail Aleyhisselam geldi ve Müddessir suresinin ilk 5 ayetini onu okudu. Ya eyyühel müddessir, kum feendir. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Ey 21. yüzyılda doğdu diye, 14. asırda bu ayet geldi diye, bu ayet sadece Efendimiz'e münhasır, bu ayet bana hitap etmiyor diye zanneden kardeşim. Seni Allah yolunda kalkmaktan, kıyama durmaktan, Allah için uyarmaktan ve dinini yaşamaktan gaflet döşeğinde yattığını hangi örtün buna mani oluyorsa, makam mevki örtün mü, mal mülk örtün mü, derdi maişet örtün mü, geçim derdi örtün mü, haram sevda örtün mü? Allah yolunda kıyamda durmaktan seni alıkoyan ne kadar örtün varsa bütün bu örtülerinden kurtul. Kum fe enzir hitabı Efendimizin nezdinde hepimize yapılmış bir hitaptır. Bu ayette geldikten sonra Hazreti Hatice validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı aldı ve kendi amcasının oğlu olan, zamanının en büyük alimi olan, Hanif dininden olan, Tevrat ve İncil'i de bilen Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka bin Nevfel'e Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başından geçen olayları anlatmaya başlayınca Varaka bin Nevfel'in ilk önce yüzü kızardı. Sonra oturduğu yerden doğruldu, ayağa kalktı. Efendimiz sözünü bitirince yaşlı gözler içerisinde müjdeler olsun sana ya Muhammed. Sana o gelen namusu ekberdir. Musa'ya ve İsa'ya da gelen Cibril-i Emin'dir der ve ekler. Ya Muhammed, eğer yarın öbür gün senin kavim ve kabilen sana zulmettikleri zaman, sana işkence ettikleri zaman, seni sürgün ettikleri zaman, o zamanlara yetişirsem sana sırt çıkacağım, sana destek olacağım der. Efendimiz bu konuşması karşısında şaşırarak benim dostum, benim arkadaşlarım, akrabalarım, kavmim, kabilem bana zulüm mü edecekler, bana işkence mi edecekler diye sorunca evet der. Bütün peygamberler kendi kavim ve kabileleri tarafından zulme uğrar, işkencelere maruz kalır. Sen de kalacaksın deyince işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kutlu dava uğrunda başına gelecek her şeyi göğüs gerip kabullenerek semina ve et'ana demiştir. İşte zaten bu gecenin mahiyeti aslında budur. Kadir gecesi demek aynı zamanda karar gecesi demektir. Aynı zamanda kader gecesi demektir. Kararların alınıp Kaderlerin değiştiği bir gecedir. İşte bu yüzden Cenab-ı Allah bizden de kıyama durup Allah yolunda örtülerden kurtulup semina ve ata'na dememizi istiyor. Şimdi gecenin suretini konuştuk. Bu gece bunlar yaşandı. Peki bu yaşananlarla Cenab-ı Allah bize ne anlatmak istiyor? Yani bu Kadir Gecesi'nin hakikati nedir? İlk önce şunu söylemem lazım. Tefsir iki kısımdır. Birisi lafzî tefsir, diğeri manevi tefsirdir. İmam-ı Gazali Hazretleri de lafzî ve manevi diye ikiye ayırır. İbn-i Gayyım Hazretleri üç kısma ayırmıştır. Lafzî tefsir, manevi tefsir, işari tefsir diye. Ama cumhurun görüşünde lafzî ve manevi tefsir diye tefsir ikiye ayrılır. Şimdi lafzî tefsir neyi anlatır? Lafzî tefsir zahiri manayı anlatır. Hariçteki bir Eyyub'u, hariçteki bir Yunus'u, hariçteki bir İbrahim Aleyhisselam'ı anlatırken manevi tefsir hakiki manayı anlatır. Bendeki Eyüp Aleyhisselam'ı, bendeki Yunus Aleyhisselam'ı, bendeki İbrahim Aleyhisselam'ı anlatır. İşte Risale-i Nur manevi tefsir kısmındandır. İşte ben bu yüzden Risale-i Nur okuduğum zaman anlıyorum ki Eyüp Aleyhisselam'ın o hastalıkları aslında benim günahlarımmış. Yunus Aleyhisselam'ı yutan o balık aslında benim nefsimmiş. İbrahim Aleyhisselam'ın atıldığı o ateş aslında küfür ateşiymiş diye. İşte manevi tefsire bakacak olursak Ramazan'dan maksat oruç tutmak olmadığı gibi oruçtan maksat da aç kalmak değildir. Oruçtan maksat aç kalmak değil diyorum çünkü mesela unutarak gidip yemek yediğin zaman, yani açlık hissin gittiğinde bunu unutarak yaptıysan bu Allah'ın sana bir ikramı olmuş oluyor ve orucun bozulmadan devam edebiliyorsun. Veya bir özrün varsa hiç oruç tutmayıp fidye vererek gene oruçlu gibi olabiliyorsun. İşte buradan anlıyoruz ki oruçtan maksat aç kalmak, susuz kalmak değil. Oruçtan maksat Allah'ın rububiyetini, rahmaniyetini, rahimiyetini müşahede edip kulluğunu ishar etmektir. Ramazan'dan maksat da oruç değildir. Oruç Ramazan içerisinde sadece bir cüzdür. Ramazan'dan maksat da Kur'an'ın anı nüzulüne oruç ile zemin ishar etmektir. Zemin hazırlamaktır. Bediüzzaman Hazretleri bu gecenin hakikatini anlatırken diyor ki, bu gelen gece olan Leyle-i Berat, Berat Kandili, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programın evinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir diye. Yani Berat Kandili'nde bir insanın bir yıllık mukadderat-ı hayatiyesi çekirdek nevinden, program nevinden oluşur ve bir insan bir dahaki Berat Kandili'ne kadar bir sene boyunca o çekirdeğin açılımını yaşar. Veya ne dedik? Kur'an-ı Kerim Beytül İzze'ye inzal oldu. Tamamı indirildi 6666 ayet olarak. Ondan sonra oradan aşağıya 23 senede tenzil oldu. 23 senede onun açılımı yaşandı. İşte aynı bunun gibi de. Kur'an-ı Kerim vahiydir. Vahyin anlaşılması ilhama, sünata, tülüata, zuhurata, işarata, manaya, feyze bakar. Yani Kadir Gecesi'nde senin Kur'an-ı Kerim'den alacağını bir yıllık mana ve feyiz çekirdek hükmünde o gece oluşturulur ve sen bir dahaki Leyle-i Kadr'e kadar o çekirdeğin açılımını yaşarsın. İşte Kadir Gecesi'nin böyle bir hakikati var. Bu kıymetli bir gece. Peki nasıl kıymetli bir gece? Arkadaşlar, cesedi kıymetli yapan şey ruhtur.
Ruhu kıymetli yapan şey kalptir. Kalbi kıymetli yapan şey o kalbin içinde imanın bulunmasıdır. Aynı bunun gibi de 12 ayı kıymetli yapan şey 3 aylardır. 3 ayları kıymetli yapan Ramazan ayıdır. Ramazan ayını da kıymetli yapan içerisinde Kadir Gecesi'ni barındırmasıdır. Bu gecenin kıymetini daha iyi anlayabilmemiz için bu geceyi anlatan Kadir Suresinin nüzul sebebini de biliyor olmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabe efendilerimizle oturur onlara ders yaparken daha önceki ümmetlerde yaşamış Beni İsrail'den Allah rızası için üzerine zırh giymiş ve 1000 ay boyunca o zırhını hiç çıkarmadan Allah için cihat etmiş bir mücahidi anlattı. Bunun üzerine sahabe efendilerimiz o mücahidin o ecrine, o sevabına çok imrendiler ve mahzun oldular. Dediler ki ya Resulallah, bizim ömrümüz bu kadar değil, eski insanlar kadar uzun ömürlü değiliz. Hani bize de bu ecri mükafatı elde edebileceğimiz bir yol, bir yöntem, bir fırsat var mı dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam size öyle bir gece verildi ki 1000 aydan daha hayırlıdır diyor ve bu sözünden sonra Kadir Suresi nüzul oluyor. Kadir Suresine baktığımız zaman zaten o sure kendi içerisinde, yani Cenab-ı Allah bu gecenin kıymetini bize kendisi anlatıyor aslında. Ayette diyor ki ve ma edrake ma leyletul kadr. Edrake yani idrak. Yani sen bu gecenin ne olduğunu nereden bileceksin? Sen bu Kadir Gecesi'nin kıymetini nereden bileceksin diye aslında en çok bilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sen bile bu gecenin kıymetinin, mahiyetinin farkında değilsin diye bu gecenin kıymetine dikkat çekiyor. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Yani Kadir Gecesi içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır diyor. Arkadaşlar bakın 1000 ay demiyor. 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani en az 1000 ay kadar. 1000 ay ortalama 83 yıl 4 ay yapıyor. Bu ortalama bir insan ömrü demektir. Yani biraz daha işin hakikatine inersek Kur'an'a yani Allah'ın kelamına bir an bile mazhar olmak, bir gece bile muhatap olmak, Allah'ın kelamına hiç muhatap olmayan bir insanın bütün ömründen daha hayırlıdır denmek isteniyor. Buna işaret ederek Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da Mektubat eserinde bir an seyyale vücudu münevver milyon sene bir vücudu ebtere müreccahtır der. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min külle emr. Yani melekler ve ruh. Ruh yani Ruhul Kudüs. Hazreti Cebrail aleyhisselam ve 18 bin alemdeki bütün melekler o gece Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner diyor. Başka bir hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o gece yeryüzündeki meleklerin sayısı yeryüzündeki çakıl taşlarının sayısından daha fazladır diye buyuruyor. Bediüzzaman Hazretleri bugünün ecir ve mükafatını anlatırken diyor ki Her hasenenin sevabı başka vakitte 10 ise En'am suresi 160. ayete göre ve Tirmizi'de geçen bir tane hadise göre Cenab-ı Allah bizim yaptığımız her sevabı 1 değil 10 olarak yazıyor. Normal vakitlerde böyleyken Recep-i Şerif'te 100'den geçer. Recep ayında 100'den geçer diyor. Yani en az 1'e 10 değil 1'e 100 yazılır fakat 1'e sade 100 yazılmaz. En az limit olarak diyor 1'e 100 yazılır. Şaban-ı Muazzam'da 300'den ziyade. Yani Şaban ayında 1'e 100 değil en az 1'e 300 diyor yazılır ama ziyade daha fazla normalde. Ve Ramazan-ı Mübarek'te 1000'e çıkar. Allah Ramazan ayında 1'e 1000 yazıyor. Ve Cuma gecelerinde binlere, Ramazan ayının Cuma gecelerinde binler binler yazıyor. Ve Leyle-i Kadir'de 30 bine çıkar diyor. Leyle-i Kadir'de, Kadir gecesinde Allah senin yaptığın bir sevabı bir değil, binler değil 30 bin yazıyor. Ya şöyle düşünün arkadaşlar, hani kimsenin 1 liralık bir malına çıkarır 30 milyar verir. Böyle bir ecrin, mükafatın, sevapların dağıtıldığı bir gün. Yani mesela örnek veriyorum, bir tane Allah dedin, Allah kelimesini söyledin, orada üstün de sayılır 5 harf. 30 bin, 30 bin, 30 bin, 30 bin. Kaç? 150 bin. Bir tane Allah dediğin 150 bin sevap yazıldı. Allah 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 diye zikir çeksen bu gece böyle kıymetli bir gece. Hatta bu geceyi şöyle anlatabiliriz. Miraç Kandili'nin gecesi belli. Berat Kandili'nin gecesi belli. Mevlid Kandili'nin gecesi günü belli. Fakat Leyle-i Kadir için, Kadir Gecesi için arayınız diye buyuruyor. Neden Kadir Gecesi'ni arayınız diye buyuruyor? Diğer mübarek günlerin vakitleri belliyken, günleri belliyken, zamanları belliyken. Bir şey kıymeti şiddet peyda ettikçe o şey sır olarak gizlenir. Biz buna şiddeti zuhurundan setr olması diyoruz. Mesela gezegenlerin sesi çok şiddetli, çok yüksek desibellerde olduğu için biz bunları anlayamıyoruz, duyamıyoruz. Şiddeti zuhurundan setr olmuş gibi. Veya güneşe en rahat ne zamanlar bakabiliriz? Güneşin yeni doğacağı ve batacağı zamanlarda. Yani en yukarıda öğle vakitlerinde, şiddeti zuhurundan olduğu zamanlarda, çok şiddetli şekilde zuhur ettiği zamanlarda güneşe bakmakta çok zorlanırız. Veya Allah'ı neden göremiyoruz? Allah her yerde, her zerrede, her atomda o kadar şiddetli şekilde zuhur edip kendisini gösteriyor ki şiddet zuhurundan setr oluyor. İşte bu gecede diğer gecelere nazaran o kadar fazla kıymeti şiddetlenmiş ki şiddet zuhurundan setr olmuş, gecenin hangi gece olduğu belli değil, Cenab-ı Allah arayınız diye buyuruyor. Bediüzzaman Hazretleri bu geceyi Cülûs-ü Hümayun'a benzetiyor. Diyor ki, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya Cülûs-ü Hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Arkadaşlar yeni olan bir padişahın tahta çıkış günü bayram olarak kutlanılır ve bu geceye, bugüne Cülûs-ü Hümayun denir. O gece halka devlet ulufe dediğimiz maaşlar dağıtır. Fazla fazla harçlıklar verir, ücretler dağıtır.
Aynı zamanda o gün Cülûs-ü Hümayun, o bayram olarak kutlanan o günde devlete karşı yapılan suçlar affedilir. Yani hani birisi vergi borcu var, vergi kaçakçılığı yapmış gibi şahsa değil, yani bir adam öldürmek gibi değil. Şahsa değil de devlete karşı işlenen suçlar o gece affedilir. Şimdi aynı bu Cülûs-ü Hümayun gibi de diyor ki aynen öyle de ezel ve ebed sultanı olan 18.000 alemin padişahı Zülcelal'i, o 18.000 aleme bakan, teveccüh eden ferman-ı alişanı olan Kur'an-ı Hakîm'i Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayramı ilahi ve bir meşheri Rabbani ve bir meclis ruhani hükmüne geçmek muktezayı hikmettir. Nasıl ki Cülûs-ü Hümayun günde dedik yani devlet devlete karşı yapılan suçları affeder diye. Arkadaşlar Allah da o gün mağfiretini, affediciliğini, Erhamur Rahim'in oluşunu öyle bir kainata tecelli ettiriyor ki kul hakları hariç, yani bir nevi kişiye işlenen suçlar hariç Cenab-ı Allah diğer bütün günahları affediyor. Veya ulufe verir, fazla fazla paralar dağıtır dedik ya, Cenab-ı Allah en azami olarak, en az olarak bire 30.000 ecir, sevap, hasenat dağıtıyor. Aynı Cülûs-ü Hümayun gibi. Peki Kadir Gecesi ne zaman? Arkadaşlar İbrahim Aleyhisselam'a Suhuf Ramazan'ın birinci gecesi indirildi. Hazreti Davut Aleyhisselam'a Zebur Ramazan'ın 6. gecesi indirildi. Hazreti Musa Aleyhisselam'a Tevrat Ramazan'ın 12. gecesi indirildi. Hazreti İsa Aleyhisselam'a İncil Ramazan'ın 18. gecesi indirildi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Kerim Ramazan'ın 27. gecesi indirildi. Peki nereden biliyoruz Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın 27. gecesi olduğunu? Bununla ilgili diyor ki yarın gece Leyle-i Kadir olmak ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müçtehitler o geceye Leyle-i Kadr'i tahsis etmişler. Kadir Gecesi Ramazan'ın 27. gecesidir demişler. Hakiki olmasa da, aslında gerçekten gizli olduğu için 27. gecesi olmasa da, madem ümmet o geceye o nazarla bakıyor, İnşallah hakiki hükmünde kabule mazhardır diyor. Hani ümmetin zannı galibi Ramazan'ın 27. gecesi olduğunun noktasında ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki tane hadis-i şerifini kendimize dayanak yaparak 27. gecesi olduğu noktasına kani olabiliriz. Bu hadislerden bir tanesi benim ümmetim yanlış üzerine ittifak etmezler diyor. Ama bütün ümmetin bu konuda ittifakı var. Ramazan'ın 27. gecesidir. Bir diğer hadis-i şerifte de ben kulumun zannı üzereyim diyor. Yani kulumun zannına göre muamele yaparım diyor. İnşallah bütün ümmet 27. gecesi olduğu noktasında, zannı galip noktasında ittifak etmiş halde İnşallah 27. gecesidir. Peki 27. gece olduğuna dair ilmi delillerimiz var mı? Elbette var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğlu olan İbn Abbas bu konu üzerinde biraz derinleşiyor. Hazreti Ömer Efendimiz halifelik zamanında İbn Abbas için diyor ki ey ilimlerin dalgıcı, Şu meseleye bir dalıver, bu meseleye bir gir diye ona emir veriyor. Ve İbn Abbas bunun üzerine araştırmalar yapıyor. Diyor ki Kadir suresi diyor 30 kelimedir. Ve hiye diye hitap ettiği, o geceye hitap ettiği kelime tam 27. kelimedir diyor. Yani Ramazan 30 gün ve o gecede 27. gece olarak buradan bir çıkarım yapıyor. Veya Kadir gecesi Arapçada Leyletül Kadr olarak yazılır. Leyletül Kadr da 9 harften oluşur. 9 harfli olan Leyletül Kadr kelimesi Kadir suresinde 3 defa geçmektedir. 9 kere 3 27'dir. Gene 27. geceyi işaret yapıyor diyor. Veya bir üçüncü olarak Allah'a en sevimli olan sayı tek olan sayıdır. Tek olan sayıların en sevimlisi ise 7'dir. İşte bundan dolayı o 7 kat göğü, 7 kat yeri, 7 günden oluşan haftaları, 7 tabakalı cehennemi, sayısı 7 olan tavafı 7 uzvu zikretmiştir. Böylece bu gecenin Ramazan ayının 27. gecesi olduğuna delalet eder diyor. Bununla ilgili elimizde başka hadis kaynakları da var. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir gün çok yaşlı ve hasta olan bir sahabe gidip ya Resulallah ben her gece mescide gelemiyorum. Ramazan'ın her gününü en verimli şekilde değerlendiremiyorum. Kadir gecesi ne zaman ne olur bana söyle ki o gün elimden geldiği kadar ibadet edeyim dediği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 7'de ara diye buyuruyor. Veya Ebu Zer el-Gıfari Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Kadir Gecesi'nde bulunma noktasında çok fazla sıkıştırıyor. Arka arkaya sorular soruyor. Diyor ki ya Resulallah Kadir Gecesi Ramazan'ın içinde midir dışında mıdır? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içinde ara diyor. Peki Ramazan'ın neresindedir diye soruyor. Son 10 günde ara diyor. Peki son 10 günde nerededir diyor. 7'de ara diyor. Daha da bana soru sorma diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun gibi hadis-i şeriflerden de anlayabiliyoruz. Ramazan'ın 27. gecesi zannı galip noktasında bütün ümmet ittifak etmiş. Kadir Gecesi Ramazan'ın 27. gecesi. Peki bu geceye ulaştık. Bu gece ne yapmamız lazım? Bunu da Allah ondan razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dininizin üçte birini Hümeyra'dan öğrenin dediği Hazreti Ayşe validemiz bu müşkülümüzü de bizim yerimize halletmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu bizdeki olan soruyu aslında sormuş. Demiş ki ya Resulallah ben bugünün Kadir Gecesi olduğunu bilirsem o gece nasıl dua edeyim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Yani Allah'ım sen afuvsun, affetmeyi seversin, beni de affet diye o gece bol bol dua et buyuruyor. Arkadaşlar İmam-ı Gazali Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şerifini tefsir ederken çok farklı bir noktaya parmak basıyor. Diyor ki orada Allah'ın Gufran ismi değil, Allah'ın Gaffar ismi değil, Allah'ın Gafur ismi değil de Allah'ın Afuv isminin kullanılmasının çok farklı bir manası vardır diyor. Allah'ın Gufran ismi, Gafur ismi, Gaffar ismi bu isimleri kelime manasıyla setreden demektir. Yani günahları setreden, günahları bağışlayan anlamında kullanılırken Afuv ismi kelime manasıyla günahları bir nevi yani böyle porçöz gibi hani Tamamen böyle dibinden kökünden söküp atan manasındadır. Günahları mahveden, perişan eden manasındadır. Mesela diyor bir kul mahşer-i kübrada Allah'ın huzuru ilahisine getirildiği zaman orada o kul hesap verirken eğer ki Allah'ın Gufran, Gafur, Gaffar gibi isimlerine mazhar olmuşsa o kişinin film şeridi gibi hayat şeridi önünden geçirilir. Ve kulun önüne o günah sahnesi getirilir ve Cenab-ı Allah bak işte kulum bana burada isyan ettin, bana burada asi oldun, bu günahlara girdin diye o kulunu o günahları gösterdikten sonra o kul için ben senin bu günahlarını affettim der. Şimdi bu çok büyük bir bağışlanma, bu çok büyük bir nimet. Cenab-ı Allah inşallah ne? Bizi bu nimete mazhar eylesin. Fakat bundan daha büyük bir nimet de var. Ney? Afuv ismine mazhar olan bir kul ise hayat şeridi film şeridi gibi gözünün önünden geçirilirken eyvah der kul. Birazdan o günaha girdiğim, Allah'a asi olduğum sahne getirilecek. Fakat oradan bir nevi yani premierde böyle croplanmış gibi o sahne kesilmiş bir şekilde orayı tık diye böyle atlamış bir şekilde görür. Allah Afuv ismine mazhar olan bir kuluna o günahını dahi hatırlatmaz, o günahını dahi onda göstermez. Allah bizi bu ismine mazhar olan kullarından eylesin. O yüzden bu gece bol bol Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni diye dua etmemiz lazım. Hani İnsanlar hep böyle geleceklerini değiştirmeye çalışıyorlar, kişisel gelişimlere başvuruyorlar, kitaplar okuyorlar, kurslara gidiyorlar vesaire. Tamam, biz de geleceğimizi değiştirmemiz lazım elimizden geldiği kadar gayelerimiz doğrultusunda. Fakat böyle geceler geçmişimizi de değiştirmek için çok büyük bir fırsat teşkil ediyor. Geçmişimizi nasıl mı değiştirebiliriz? Tövbe ederek değiştirebiliriz. Böyle geceleri Bediüzzaman Hazretleri'nin deyimiyle elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfarla ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır diyor. Kadir Gecesi'nde birçoğumuz hatimler yaptı, mukabelelere katıldı vesaire. Allah hepsini kabul etsin. Fakat şöyle bir noktaya da değinmek istiyorum. Hani bu gece gerçekten bir Kadir Gecesi ya, aynı zamanda karar gecesi, aynı zamanda kader gecesi dedik ya. Bu gece doğru kararlar alabilmemiz için ince bir nokta söylemek istiyorum. Videodan sonra bunu düşünmeni istiyorum kardeşim. Mesela günde ortalama bir cüz okudum. Bu cüz 20 sayfadan oluşuyor. Ortalama içerisinde 200 tane ayet var. 200 ayet ortalama 200 cümle, 200 mesaj demek. Yani Allah'tan sana gelen 200 mesajı, 200 emri her gün istisnasız Kadir Gecesi'ne kadar okudun. Peki bu emirlerden, bu mesajlardan kaç tanesini üzerine aldın? Acaba bu ayette, bu okuduğum cüzde Allah bana ne emretti, benden ne istedi, benden ne bekledi diye kaç tanesinde o emri üzerimize aldık? Bakın üzerimize almak diyorum çünkü bu gece karar gecesi. Kararların alınacağı bir gece. Arkadaşlar Allah'ın o mesajlarını üzerimize almak duasıyla bu Kadir Gecesi'ni de kendi kader gecemiz, kendi karar gecemiz yapmak duasıyla.